Güncel tariflerden herkese merhaba arkadaşlar. Hadi gelin bugün sizinle beraber harika üçgen kekler yapalım. Her lokmasında ağzımıza hem kahvenin aroması gelsin hem de böyle kakaonun tadı gelsin. Yani bu muhteşem keke herkes bayılacak diyorum ben ve muhakkak arkadaşlar arasında da bir numara olacağından eminim. Hadi gelin bir an önce tarifine başlayalım. Hemen kabımızın içine 4 adet yumurta, ama bu oda sıcaklığında olacak arkadaşlar. Bu çok önemli. Oda sıcaklığında olan 4 adet yumurtamızı kırıyoruz ve 1,5 su bardağı şekerimizi koyuyoruz ve iyice bunları köpürene kadar çırpıyoruz. Daha sonra 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 çay bardağı süt ve daha sonra da vanilyası, kabartma tozu ve ununu döküyoruz. Güzelce bunları karıştırıp şöyle akışkan bir kıvama getiriyoruz. Şöyle kıvamına bakın, akışkan bir kıvamsa bu olmuştur. Sakın cıvık zannetmeyin. Bu zaten hani böyle ilk etapta çırpınca böyle cıvık gibi oluyor. Çok daha akışkan duruyor ama öyle değil. Birazcık durunca inanın tam böyle istediğiniz kıvama geliyor. Yani toplamda ben buna 2,5 su bardağı un koydum ve ayrıyetten 2 kaşık daha koydum arkadaşlar. Silme kaşıktayım ben size. Fazla koymayın sakın ununu. Ve daha sonra hemen tepsimi yağladım, dikdörtgen borcamı ve kekimi döktüm. 170 derece fırında da 25 dakika kadar pişirdim arkadaşlar. Hemen şöyle ilk sıcağı çıkınca dilimlemeye başladım. Ve tabii siz bunu arkadaşlar birazcık bekletin, soğusun. Ben bekletip soğutamadım, vaktim yoktu benim. Ve hemen böyle sıcakken kesip ve dilimlere arkadaşlar ayırdım. Ve böyle karelere ayırdığım kekleri güzelce şöyle bir üçgen haline getirdim. Hepsini tepsinin içindeyken. O kadar yumuşak ki, o kadar güzel dokusu var ki. Şöyle bir de kenarlarından da aldım ki böyle yapışma olmasın kenarlarına diye. Ve daha sonra böyle spatula yardımıyla hepsini teker teker çıkarttım. Tabii soğuk olsaydı daha çabuk çıkar, daha çabuk kolaylık sağlardı bana. Ama ben sıcakken artık, yani siz şöyle bir 25-30 dakika en azından bekleyin. İsterseniz şu üst kabuğunu da alabilirsiniz. Eğer şöyle özel bir davete falan yapacaksanız, böyle arkadaşlarınız gelecekse ya da bir yere götürecekseniz bu arka yüzeylerini de alabilirsiniz, kızarmış olanları. Hemen sosu içinde 2 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı kakao ve 1 su bardağının yarısı şekeri ilave edin. 1 tatlı kaşığı da çözünülebilir bir kahveyi, 1 yemek kaşığı kadar da koyarsanız böyle güzelce karıştırıp eritin içinde. Kakaoyu da mutlaka elemeyi unutmayın arkadaşlar.
Ve daha sonra bu üçgen haline getirdiğimiz dilimlerin kenarlarını bu sosun içine batırarak ve daha sonra Hindistan cevizine kenarlarını bulayarak bu işleme devam edelim. Ve eğer ki videomu beğendiyseniz arkadaşlar, biliyorsunuz abone olmak ücretsiz. Abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarımda da sizinle beraber olabilmek için beğeni ve yorum yaparsanız da çok hoşuma gidecektir. Ve hepsini bu şekil yaptıktan sonra servis tabağımıza alıyoruz ve bu harika lezzeti muhakkak yapmanız lazım. İnanın kek diye geçmeyin, muhteşem bir tad alıyor. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.